Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Livetopia oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi biz gideceğiz ev alma istiyorum da şuradan arabamızı seçelim. Bu üstü açık arabamızı seçelim. Aa, arkada oturduk yanlışlıkla. Arabamızın rengini değiştirelim. Ne yapalım? Beyaz yapalım mı? Böyle beyaz olmaz. Şöyle. Mavi renk güzel yakıştı. Mavi yapalım. Arkadaşlar şimdi ev almaya gidelim. Ev alalım. Arabamda da biri oturmuş. Şöyle uzaylı kıyafeti gibi bir şey giymiş. Şöyle arkadaşlar şuradan bu ev yeni gelmiş. Bunu alacağım. Şurada eve bakalım. Burada böyle havuzu var. Sonra bakalım ne var. Şuradan havuzdan bir çıkabilirsin. Evet, çıktık. Şurada böyle oturaklar var. Şurada garaj var. Garaja da şimdi bakacağız. Arkadaşlar evin girişinde böyle bir mutfağımız var. Buradan garaja bakalım. Garajımız da böyle güzel. Sonra burada böyle oturak var. Oturmaya koltuk. Burada böyle kitaplar falan var. Burada mutfakta ellerimizi yıkayalım, dışarıdan geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci kata bakalım. Böyle. Oh, televizyonu da açalım. Maç. Burada bu haberler. Burada böyle çıkıyoruz. Teleskopla bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi ise buradan böyle bakalım ne var. Ve burası benim çalışma odam. Burada resim çekiyorlar. Şöyle oturalım. Mavili şöyle. Şöyle. Bozduk. Şimdi bilgisayara bakalım. Böyle. Şimdi arkadaşlar burada televizyon. Böyle.
Gidelim. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar burada böyle bakalım. Burası oda. Bir tane kız odası. Kızların kaldığı. Burada benim odam değil. Burada böyle. Şimdi buradan da arkadaşlar geliyoruz. Böyle banyo, lavabo. Burası böyle bir oda. Şimdi gidelim buraya bakalım. Burada burası benim odam. Burada dolapta böyle var. Şimdi şurada kasam var. Paralar. O. Şimdi şurada lavabo var. Şimdi gidelim şuradan. Bakalım başka yerlere. Burada evin üstü var. Evin üstüne de bakalım. Helikopter pisti. Evet, şimdi inelim buradan. Şimdi arkadaşlar polis olalım. Arabamızı binelim. Arabadan gidelim. Gidelim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar gidelim. Evet. Şimdi yoldayız arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Burada okul var. Evet. Şöyle. Burada polis merkezinde polis var. Arabayı burada saklayalım, park edelim. Gelelim buradan polis olalım. Şimdi buradan polis olduk. Şimdi polis kıyafetimizi giyinelim. Buradan bakalım neredeymiş polis kıyafeti. Burada. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı da polis arabası alalım. Suçluların peşine düşelim. Şimdi akşam oldu. Arabamıza binelim. Polis arabamız nerede? Burada. Şimdi şuradan.
Arabamız böyle gezelim polis arabamızı. Şöyle geçelim. Gezelim polis arabamızı. Ve arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.